Kendime yine hediye aldım. Bakalım mı kızlar ne aldım? Ne aldığımın hepsini hatırlamıyorum çünkü bu sefer çok fazla kendime hediye vlogları paylaşacağım sizlerle. O yüzden şimdi bakalım ne. Hoş geldin tatlışkom. Hoş geldin annem. Sen de hoş geldin. Şimdi geçen bu saçları dökülenler varsa bu şampuanı tavsiye ederim diye bir paylaşım yapmıştım. Annem de istedi. Ona da sipariş verdim. Bu bir. İkincisi bebişlerime çorap, kilotlu çorap. Şöyle kalınmış da iyi ki sipariş vermişim. Fiyatına birazdan bakarız. Bir, iki çift. Şöyle. Bir de kendime <laughs> Sare'nin elinde. Sare, legginsimi alabilir miyim? Bunun çok reklamını görüyorum bu leggins'in. Şöyle göstereyim. İçi şöyle kalın. Şöyle. Bir giyeyim geleyim mi ya? Bir giyeyim durun. <laughs> Vazgeçtim, geri yollayacağım. Böyle pat diye böyle giyeceğin kolay taytları seviyorum. Ama normalde güzel de ha. Bir de çok kalın. Bu kadar kalın giyinemiyorum ben. Bu kış havasında bile tişörtleyim. <laughs> Dışarıda da manto üstüme, tamam. Bir dahaki bir sürü alışveriş vloglarıyla görüşürüz. <laughs>